Ama ilk önce bir dakika. Şey, ses ses kırıklığı olabilir. Yani ses şey olabilir. Ne oldu da büyük ihtimal. Hoş geldin Derin. İpek hoş geldin sonra. Sabitlemek için yaptım. Selam sana da. Yeni güncelleme geldi. Güzel. Like atın. <laughs> Kanka tehdit mi ediyorsun? Like atar mısınız desene. Kombin mi yapsak? Oo iyi. Ben daha almadım ondan. Ama ben sana abone olmuşum. Pardon. Az hoş geldin Yağmur. <laughs> So diyor geliyor her yerine. Oy. Bir kişi like atmış. Oh. Oh. Ben bu ayıcıyı çok istiyorum şu an. Çok tatlı gözüküyor. Sadece ben moderatördeyim galiba. <laughs> Olabilir. Evet öyle. Uyku ayıcığı istiyor. Hayır ya. Bilmem Yağmur, istiyorsan yani. Eminsen, istiyorsan. Tabii neden olmasın. Tabii ki neden olmasın. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Normal ayıcıklar yeni gelen ayıcıklardan değerli mi? Yani bence öyle. Bilmiyorum ama gerçeğini. Bir dakika, Lisa geldi. Bunda zaten uyku ayıcığı yok mu? Ya bu zaten uyku ayıcığı. What the fuck? Adamın uyku ayıcığı var. Uyku ayıcığı istiyor. Şimdi önce ekran bitecek yani. Ne? Yani bulanık.
Selam. Eminim. Yani tabii ben yani istiyorsan tamam, ben kabulüm. Ha, Umut Ayıcı pardon. <laughs> Umut Ayıcı ne oğlum, çok saçma. Bulanık. Ya olabilir şey ya. Kalite düşüklüğü oluyor bazen, düzelir az sonra. Çekilişten bahsetmedim bir dakika. Çekiliş petimiz değişti. Çekiliş petimiz bu. Bir istek attı, kabul edelim. Teşekkürler hediyesi varmış. Çok bulanık. Kanka düzelir az sonra. Biraz kalın böyle düzelir. Dopya ne verirsin? Hmm. Teşekkürler. Atlet giy. Atlet giy <laughs> koymuş ismini. Fark etmedim sandım. Bunun adı neydi ya? Neydi bunun ismi? Su, su tilkisi miydi neydi? Ya, kraliyet tilkisi miydi neydi? Çekiliş petimiz bu. Değişti. Binekli O P'ydi de Binekli O P'yi sattığım için değişti. yirmi lira yine. Bence Rock of Heart ayıcığı çok güzel. Ama Türkçesini çevirmemişler. Çekiliş peti e, Kuromi kedisi binek. Bugünlük çarkı alıyoruz bakın. Ya beş yüz altı ne ya? Bir dakika, bunun adını çekiliş peti koyacağım. Bir dakika Yağmur. Em, çekiliş peti. Hediye oldu. Ne zaman yapacağız? Evet, yayında olacak. Seni görmek isterim. <laughs> Oha, yüz yirmi beş elmas çıktı diyor. Onunla Evet, moderatörlük vereceğim. Ay oldu petimiz. O birinin botosu var lan, ben mi yanlış görüyorum? İnşallah yanlış görüyorumdur. Pet nerede oğlum? Pet nerede? Heh. Burada. Burada. Burada çok güzel. Yaşlı dede sanki bu. Bunun Türkçesi ne ki? Ben çokça buradayım, bakayım ne? Benimkini almayacaksın değil mi? Ne, ne sen, seninki ne? Ne seninkisi? Seninki derken? Yok kız yok, hayır. <laughs> Saçmalama. Ben kendim başkasından alacağım. Senden niye alayım? Tövbe estağfurullah. Aldı artık bitti. Herkes yayını beğensin. <laughs> Kardeşim em, çok teşekkürler. Ama yumuşak G diye bir harf var ya hani. <laughs> Beğensin. Bende renklisi var. Aga. Onu binek yapınca çok büyük oluyor. Yani oyunun en büyük peti. Bu mu? Aa evet. Çok lan. Çok büyük oluyor. Oha, ayıcığın yanında duruşuna bak. Bunu e, Joker petiyle binek yapabilirim. Ama şu an onları daha büyütmem lazım. Çok bulanık. Biliyorum. Veç olayı şu yeşilli örtü, turuncu örtülü. Örtülü ne ya? Örtülü olan var ya ondan. <clears throat> Veç olayıcı tamam. Bir dakika, bunların Türkçesi ne acaba? Tamam, koydum ayıcı. Ya Belis, üzgünüm. Dolandırma yöntemi arkadaşlar. Bak Belis'i arkadaşlıktan çıkaracağım. Çünkü böyle iş olmaz bak. Bugün doğum günü. Doğum günüse de veremem. Çok üzgünüm yani. Bir dakika, şu an oyunda yazması gerekiyor. Çıkmış. Çıkmış. Yo. Ben niye bunu bulamıyorum?
Baksanıza. Ha, galiba online değil. Çilekli Söt Efso burada fav. Ne? Çekiliş ne zaman? Şu an. Şu an. Şu an itibariyle. Binek Krom ikilisi. Şartları söylememi ister misiniz? Şartlar bana abone olmak, Y T Dori'ye yani Derin'e abone olmak, ondan sonra Yiğit, e, Youni'den beni takip etmek, e, benim e, bu yayına like atmak ve son üç videoma like atmak. E, aynı şekilde topluluğa attığınız like'ların ve bana abone olduğunuzun, Derin'e abone olduğunuzu falan topluluğa ekran kaydına koymanız gerekiyor. Yani kanıt olaraktan. Tabii ben aboneler kısmından bakacağım ama Derin de bakacak, söyleyecek. Ama çekiliş ben bin altı yüz olunca açıklanacak. Yani tahminen bir yetmiş abone sonra falan. Karşında da bu kişiye verilecek. Üşendim yok. <laughs> Ben de üşenirdim. Pet için, pet için. Ya isteyeni moderatör de yaparım. Moderatör bedava zaten. Sadece yayınlara gelseniz, ahlaksız davranmasanız yeter, yeter yani. Ha, Roblox <laughs> Roblox yayınıma geldi falan. Derinin kanalının linkini atar mısın? Ee, topluluklarımın birinde et, kendisini etiketlemiştim. Oradan bakabilirsin. Uyku ayıcı parlak olabilir de biliyorum ama nasıl yani hiçbir iş yaramıyor bence uyku ayıcının parlak olunca. Benim moderatör yap lütfen. Son videoma yorum yazarsan yapabilirim. Son videomu yorum yazanları yapacağım çünkü yayındayken çok zor oluyor. Eğer bende iki tane e, uyu e, neydi onun ismi ya? Ne, iki tane uyku ayıcı olursa beni sana verebilirim. Ama yani olacağını düşünmüyorum ama olursa verebilirim. Çünkü sen de bana çok pet verdin biliyorsun. Binek paylaşımcı ne verirsiniz? Ben sevmiyorum ya. Bir dakika bir dakika. Yaoi miydi? Yaoi mi okuyorsun? Benim kuzenim de okuyor.
Abla, abla video ama shorts'una mı yazayım? Short short. Shorts'uma yaz. Sen bilirsin ama gerek yok, yumurtadan almayı plan planlıyorum. E, güzel. İnşallah çıkar, Joker'le de binek yapabilirsin bence. Ben senin verdiğin Watchful ayıcığını e, şeyle binek yapmaya çalışacağım. Tabii bunların hepsi bitmek çok zahmetli olacak. Şöyle koyalım. Hebele hubele yazdım. Tamam bakalım. Bu ses bir dakika. Ece karta yapmış. Bir dakika, görmüyorum şu an. Benim verdiğim ayıcık normal ayıcık göre daha büyük oluyor. Evet. Binek olunca çok büyük oluyor. Aşırı büyük oluyor. Benim videolar niye böyle tutuyor hiç anlamadım. Hep bir kanın üstünde oluyor. Bakın. Biri bir, bana bot mu basıyor acaba arkadaşlar? Bakın şu on bir binden sonrası benim full bir K. Ya full değil de arada birkaç tane şey var. bir K olmuş. Çok saçma. Yalnız P K X'e son videoma yorum yazman gerekiyor. Son videoma. Bir dakika. Tekrar bakacağım. Allah Allah. Onu da şeyini beğenelim. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. Ama son videomda senin bir yorumun yok bende gördüğün gibi. Yani ben göremedim. Heh. Zeynep'in yazdığı sonradan çıktı. Ay. Ay. Moderatör yapmak yerine sabitliyordum olsa çok saçma. Bak bak. Nah çekmiş, bak görüyor musunuz? Ayıp. Hayır arkadaşlar, göremiyorum şu an. Zeynep'ten başkasını göremedim. Yalnız P K X'e yazmamışsın. Seni moderatör yaptım. Galiba yok. Bir dakika. Tam yapıyorum.
Yorum bulunamadı diyor. Yok şu an. Rica ederim. Feriha Altay benimle dalga geçiyor bu arada. Bak yalan söylersen kanaldan banlanırsın. Söyleyeyim. Böyle büyük bir şey için yalan söylemene gerek yok. Bebek. En değerlisinden hem de. Yani hiç inanasım gelmedi. Tamam, arkadaşlık isteği kabul edeceğim. Bu adımı söyler misin? Ahmet Y T. Ahmet Y T. Söyledim. Kardeşim hep yapıyor. Farkındayım. Teşekkür ederim. Şimdi yaptım. Şimdi de oyuna girdim bak. Bak yapmamışsın. Şey gelmedi. Bildirim gelmedi. Bu ne gelince çok renkli olmuş. Renkli olmuşsun derken? Aa, uyku ayıcığı var bakın. <laughs> Fatma diye bağırabilir misin? Niye Fatma diye bağırayım? Fatma. Söyledim ya kızım. on kişi like atmamış. on, on, on kişi like atabilir mi? Blueberry'e ne verirsiniz? Sana da selam bu arada. Um, blueberry. Hmm. Ama bak vermezsen arkadaşlıktan da atarım, kanaldan da banlarım söyleyeyim. Ama sana abone oldum hep gelmek için teşekkürler. Böyle blueberry <laughs> konuşamıyorum. Blueberry bende var galiba. O yüzden ne verebilirim bilmiyorum. Hmm. Bence çok pahalı ya. Merhaba, sana da selam. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Bir bak please ya. Ne oldu? Heh, tamam. Gelmiş şimdi. Habe hübe hebele hübele cik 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 yazmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya bu sen çok tatlısın, teşekkürler. Biliyorum tüm ayıcık var ama veremem. Sorun değil. İşte ben şimdilik e, yayını burada kapatayım. Yani sonra tekrar açacağım az sonra yani. O da bir iki saatlik çekerim. Hepinizi çok